Merhabalar. Evet, çiğ köftemiz hazırlanıyor. Buna ben iki su bardağından yapacağım. Köftelik bulgurdan koydum. Bir normal köftelik bulgur, bir de esmer. Esmer de çok yakışıyor. Bir su bardağı esmer, bir su bardağı da normal e, açık renk köftelik bulgurumuzdan koydum. Toplam iki su bardağı. Daha sonra içine iki tane rendelenmiş, daha doğrusu robotta çektim. Suyunu iyice sıktım. Acısı geçmesin, acı tat bırakıyor yoksa. İçine iki tane soğan koydum. Ee, bir yemek kaşığına yakın acı toz biber, daha sonra tatlı pul biber, sumak koydum. Ee, birer yemek kaşığı. Daha sonra kimyon koydum, bir tatlı kaşığı kadar. Karabiber koydum, pul biber koydum. Ee, iki yemek kaşığına yakın Hatay'dan getirdiğim acı biber salçası, tatlı biber salçası, domates salçamız var, onlardan koydum. Yani ortalama nasıl diyeyim, bir su bardağına, yani şu şekilde bir su bardağı bulgura ne kadar? Ha, bunun suyunu söylemedim. Tabii ki de önce iki su bardağı e, bulgur koydum. İçine de bir su bardağı, yarısı kadar kaynar su koyup karıştırdım. Bir beş dakika kadar kapakladım, beklettim. Yumuşamasını bekledim bulgurlarımızın diriliği gitsin diye. Daha sonra iki, iki baş soğan, iki tane diş de sarımsak koydum. Yani bir bardağı bir soğan diyebiliriz. Bir yemek kaşığı da bir bardağı bu baharatlardan koy diyebiliriz. Hepsine birer kaşık. İki bardak yapıyorsanız ikişer kaşık, üç bardak yapıyorsanız üçer kaşık. Öyle tarif edebilirim. Salçamız da öyle. E, yağ da e, bir su bardağından iki üç parmak kadar eksik. Yani yarım su bardağından fazla da salça. Bir su bardağı da koyabilirsiniz ama fazla yağlı sevenler için ben az yağ sevdiğimden tam bir su bardağını doldurmadım. İki, e, iki şeye, iki su bardağı bulgura, yarım su bardağını biraz geçince yeterli. Dörtte üçü kadar bir su bardağının sıvı yağ. Nar ekşisi. Bunu da tabii e, zevkinize bağlı. Ben biraz da limon tuzu da koydum. Erittim. Onun limondan daha çok güzel tadı çıkıyor. Nar ekşimizden koydum. Bir çay bardağı da nar ekşimizden koydum. Zaten üzerine yaptıktan sonra marulun e, içine koyduğumda e, onun üzerine de en üstüne de yine bolca ben nar ekşisi e, koyuyorum. Tabii seven tercihinize bağlı bu miktarlar, tat zevkinize bağlı. Daha sonra biraz yoğrulunca eğer kıvamı az, diriliği şey kalırsa buzluktan bunlardan dört beş tane kadar buz katabiliriz ölçüsü kadar. Biraz da sıvı yağ da ekleyebiliriz duruma göre. Şimdi robotumuzu çalıştıralım.
Evet, tek elle yapınca zor oluyor. Evet, bu şekilde bir yarım saate yakın, yarım saat bile değil, diriliğini kontrol edersiniz. yirmi dakika, yirmi dakika ortalama yeterli, yarım saat de olabilir. Bu şekilde daha sonra kuvvetlendiriyoruz. Bu robotumuzla köftemiz hazırlanıyor. Evet, karaca hamur makinamız yoğurdu. Evet, şimdi de şekil verme aşamasına geçtik. Evet, eldivenle gerçekten hem daha parlak oluyor, hem parmak e, izler göründüğü gibi kalıp halinde çıkıyor. Eldiven kullanarak yaparsanız gayet güzel e, sonuçlar elde edersiniz. Evet, biz yapmaya devam edelim çiğ köftemizi. Evet, çiğ köftemiz hazır. Wow. Marulun rengi zaten muhteşem. Çiğ köftemizin de öyle. Evet, bolca nar ekşimizi de koydum. Yine üzerine de koyarız marulla birlikte. İster lavaşla, ister marulla, yanında güzel bir ayran. Oh, muhtes- muhteşem. Peki, afiyet olsun diyoruz Superistar'a. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın efendim. Mutlu yıllar.